Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check you and me, and do your job. Bird is the name, been baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane.
Selamlar gençler bugün ve büyükler. Bugün size bir yeri tanıtacağım. Evet, en son biz Nether'a gitmiştik. Bundan bir önceki video büyük ihtimalle Nether. Nether'dan sonra ne yaptık? Hemen söyleyelim. Nether'dan sonra bu muazzam yeri yaptık. Evet, sadece bu kadar, aynen. Ta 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 tam. Gittim abi, topladım, tamam mı? O domuzlar zaten iştahımız sekti. Şundan iki tane getirmiştim. Güzelce büyüdüler vallahi. Helal olsun. Burayı kurdum ve gittim. Fuş odunları. O bizim odun şeye çevirdim. Yaprakları topladım. Birkaç tane aldım ve kuvars bloğu topladım. Geldim. Şurayı düzeltiriz. Bura böyle kalmış. Buraya ne yapacağız? Buraya enchant yerimizi yapacağız. Ha, o sırada aynen onu da diyeyim. Harcadım ve yaptım. En son Nether'da da mı yapıyorduk? Bir yerde yapıyorduk ve bir yere koymuş gibiydim. Tamam. Çok da arkayı doldurmaksızın. Mesela şuraya koysam. Sollu koyalım. Sağ kullanırım ben gene. 1, 2, 3 anladınız. Buna basmak istemiyorum. Çakmağa bas mesela. Anladın? Darbe alevden çehre. Uf, alevden çehre veriyor buna. Buna da alevden çehre verdi. Ha, bu arada 37 level oldum. Onu da söyleyeyim. Tabii. Ama biz tabii ki kitapları arttırmanın peşindeyiz ve <sighs> buraya koymuştuk. Ta ki ne lazımdı bize? Deri lazımdı bol bol. Deri içinde inek beslememiz lazımdı. Falandı filandı. Ben bu level'ı mob spawn yapmıştık. Orada kasılıyorum. Hani gerek duymuyorum. Maşallah. Büyümüş olmuşlar hani. As. As. Bir tık fazla değil mi ya bu kadar? Hayır hayır. Patlama ya.
Abi imkansız ya. Hani harbiden imkansız ya. <sighs> İmkansız aşk da tutulmaz. Ben bir taştan getireyim. İmkansız ya kalbim aşktan tutulmaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 tane falan kırdım işte büyük ihtimalle. Ya harbiden lanet okuyacağım ya bir yerden sonra. Bak bak. Bak köylü gelmiş. Patlarsan ecdadına. Ey Allah Allah. Köylüye vurduk aga yaptık. Köylü ya yapma. Tövbe tövbe. Köylü öldü büyük ihtimalle. Her yer creeper. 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 Ya başlayacağım ya. Lan!
Ölmem falan mı gerekiyor? Benimkiler vuruyor mu? Hadi yiyorsa vursunlar. Hadi. Gel. Gel gel. Ben size yapmasını bilirim. Anladım bir insan normal duruşudur. Tükür tükür tükür. Tükür. Beyin ver canım. Aynen kardeşim. Aynen ya. Daha tükürsen ya. Tükür tükür devam et. Allah'ım yarabbim tükürüp duruyor. Ayar oldum. Biz neyden bahsediyorduk? Niye gittik? Ya tohumu da böyle harcamak gerekmiyor tabi de. Bak biri gitmiş. Anladın mı? <clears throat> İşte bu yüzden sinir oluyor bir insan. Yumurtaları bir toplayayım. Öldün. Sen de burada büyü. Ya. Kemik olan yerde uzak ya. Gidilmez abi oraya.
Şey avlayalım aynen. Deri. Ne yapacağını bilemeyen genç <clears throat> deri avlamaya karar verdi. Burada inek çıkmama şeyim falan var. Bir tık sırtımı dayadım yardırıyorum ama. İnek sesi geldi. İtinayla öldürürüz. Lan! Başka var mı? Öldürürüz. Başka var mı? İtinayla öldürürüz. <clears throat> Uz. Aman. Kovan nerede ki benim? Abi. <clears throat> Buldum. Has. Kırıldı. <laughs> Aha bir yer daha. Aha uysal. Kovan var. Kovanın nerede acaba? Sen kimi öldürüyorsun lan? Hı? <clears throat> İnek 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 inek. Çok inek, çok inek. Allah'ına bize kavuşun. Yok ya, şu tarafta bir yerde. Şu tarafta. Bak sana bir şey diyeyim mi? Şu çiçeği gördün mü? <clears throat> Ya bu taraftadır ya da o taraftadır. Ama bu tarafta. Çünkü o çiçeği oradan da görüyorum ben. Karpuz üretimini yavaşlatacağım ya bu işte. Hemen mi acıkır bir insan ya? <clears throat> Pardon mi? <clears throat> Şöyle. Şunu ver, şunu ver, tamam mı? Yokmuş o zamanlar. Seni at. Kitaplık. Yapımını biliyorum da daha kolay kaçsın diye şöyle tıklıyorum. Allah, tahtamız var imiş. Mallık yaptık olsun. Tüy nerede? Tüyü buraya atıyorum.
Gideyim şunları da yerleştireyim. Tamamdır ya. Bugünlük de bu kadarlık olsun. Bayağı derin bir avlandı şahsen. Hoşçakalın. Bay bay.